Mesela geçenlerde bir tanesi yazmış, diyor ki e, biz diyor Osmanlı'nın torunlarıyız, bu Almanlara diyor her şeyi diyor öttürürüz falan. Kardeşim, Osmanlı'nın son komutanı Liman von Sanders ya. Osmanlı'nın son komutanları Falkenhayn Paşa, Goltz Paşa, Liman von Sanders Paşa, öyle değil mi?
Tabii.
Osmanlı gider ayak memleketin savunmasını, ordunun tamamını Almanlara bıraktı. Bakın ben size trajik bir iki örnek vereyim. Aa, Seyit Onbaşı, milli kahramanımız, o top mermisini taşıyor. Seyit Onbaşı'nın o kullandığı top Alman malı ya. Krupp. Seyit Onbaşı'nın hepimizin hafızalarına kazınmış tarihsel fotoğrafı var. Hani gerçek mermiyi kaldıramıyor, tahtadan yapıyorlar ve o onunla poz veriyor. Hepimizin bildiği Seyit Onbaşı fotoğrafı. O Seyit Onbaşı fotoğrafını Alman savaş fotoğrafçısı çekti. Alman olmasa Osmanlı'nın arşivinde Seyit Onbaşı fotoğrafı yok. Çanakkale'de tarih yazan e, mayın gemimiz Nusrat Alman malı.
Tabii.
E adam diyor ki hala biz diyor Osmanlı'nın torunuyuz, Almanları öttürürüz falan. Ulan Alman olmasa senin fotoğrafçın bile Osmanlı.